Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ATV'mizi tanıtıyoruz. İlk önce bundan başlayalım. Bunun şarjı bitti ben sitede dolaşırken. Ondan sonra da
Dene, belki sürebilirsin.
olmuyor.
Hiç mi çalışmıyor?
Evet. Çalışıyor.
Çalışıyor ama şarjı bitmiş anneciğim. Tamam, diğerine bakalım.
Gelin. Anne, burada sadece arka arkaya giden motorumuz var.
Hı.
Ya bunun da şarjı bitti Allah aşkına.
Bitti mi şu an? Çalışmıyor mu?
Evet, bunun da.
Olsun, sen yine göster. Özelliklerini tanıtabilirsin. Şu an ikisi de bitti mi?
Evet.
<laughs>
Anne gel bir.
Dene, belki arkaya gider.
Bu arkaya gidiyor, bu öne gidiyor. Bunu açtığımızda buradaki farlar yanıyor. Burada da böyle müzik var. Bu çalışmıyor.
Hı hı.
Ha, çok eski. Burada da böyle fren şeyi var. Fren diyorsun. Burada da şarj doldurma yeri var.
Bakayım.
Bakın.
Ha evet, onu açıp oradan şarj ediyoruz. Ne kadar da bir şarj ediyorsun motorunu mesela?
Bilmiyorum. Evet. Şimdi ne yapsa?
Başka?
Şimdi gelin benimle. Ben bir şey söyleyeyim.
Bir dakika anneciğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Video çekeceğiz.
Yok.
Evet.
Gel anne. Buradaki motorlar var.
Hı hı.
Burada böyle bir şey var.
Orada pedalı var. İleri geri nasıl gidiyorsun peki? İleri gitmen için ne yapıyorsun?
Böyle böyle.
Oradaki düğmeye basıyorsun.
Burada geri gidiyor. Bu da
Minik ejderha mı <laughs> sürüyor şu an? <laughs>
arkadaşım. O sırada
Minik ejderha çok kızmış. Şarjımız olmadığı için elle çekiyor tabii Aras şu an. Evet.
kızdığı için öbür ATV ona girdiği için o sırada dinozor.
Tamam, şimdi bir tanesini sür bakalım şimdi. Üstüne bin, poz alayım.
Ha, annem sürecek. Annem beni itecek.
İtemem şu an.
Anne it beni.
Tamam, bu hangi markaydı bu ATV'ler?
Pilsan. Pilsan'ın ATV'leri.
Bir santim.
Pilsan'ın ATV'leri, evet. Tamam, bu kadar video yeterli.
Evet.
İstiyorsan bay bay de.
Bye bye.